Çok kan döküldü, çok analar oğulsuz, bacılar kardeşsiz, gelinler gözü yaşlı kaldı. Mehmet'im Çanakkale'de. Doğdu sallarken alır beşiğini yüreği yenerek gönderdi. Cepheyi Mehmet'ini. Çanakkale dedik ya, Çanakkale yanlış aslında.
Çanakkale, Siperkale, Şehit Kale demeliydik o vatan toprağına. Nasıl can kale olmasın? Şehit kale olmasın? Binlerce kafa, kol, yürek var. Her karışın her adımında. Atılmasın bir Mehmet yası. Ahmet o da artık ne vatan sevdası gibi kale dönüştü.
Heyecanlandım söyleyemedim.
Ben Afyon'da, ben Urfa'dan, ben adımdan Trabzon'dan.
Ayırmadık vatanı, senin benim demedik. Bir tek canımız kaldı, onu vermeye geldik.
Geceler aram oldu bak. Gülümserken Seyit Onbaşı bir ağacın dibinden ses gelecek kucağındaki taşıdığı mermiden.
Gibi yağıyor. Biraz ileride yüreği burkulmadan, meçhul asker nöbette durmadan, yorulmadan.
Bir İngiliz kurşunu devirdi Mehmet'imi. Ben anayım hissettim, yaktılar yüreğimi.
Kanlı sürte şehit düştü, bir Mehmet daha düşme düştü. Altına beni yıllarca bekletmedi, emir sonra geldi.
Asker nöbeti bitti, silahını teslim et. Kınan, kınalı annesi sıkıştı kulaklarımda. Aya kardeşlerimin saçına kınama, kınamı bilmedi. Alim kınanın anlamını bilmedi. Anası onu kurban diye yolladı. Mustafa Kemal derler. Komut verir orduya. Düşman önündedir. Vatan omuzlarında. Ben size savaşmayı değil ölmeyi emrediyorum.
Öldüler şahsı tartışmasında, öldüler bu vatanımla. Genç yaşta gömüldüler.
Geçeceksin kanlı sırtına, o güçlü gözden, sesler laflarını götürecek sana dört toprak. Çanakkale içinde vurdular beni, ölmeden mezara koydular beni.
Bir hıçkırık yağsın toprağın altından. Beni bekleme anam, dönemem ben buradan.
Deden gitti, baban gitti. Sen de git, vatan sağ olsun yavrum, ya gazi ol ya şehit.
Geride bıraktıklarımızı tek bir an üzülmedik. Vatan sağ olsun dedik, cebeye düşürdük. Hepimiz gençliğe karar verdik. İki zaman bile vermedik.
Boya giydiğinizler hep cesetlerle doldu. Çanakkale bizlere şeref anıtı oldu. Alnımız pırıl pırıl zafere imza attık. Gökyüzüne simgeli Çanakkale yazdırdık.
Sevdik biz vatanı, çalgılanan bayrağı. Birimiz diğerini düşünmez. Tarihe kan yazdık. Çanakkale!